Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobil Clocks oynayacağız arkadaşlar. Ben bir videosunu çektim. Şimdi ikinci. Yani inşallah şampiyon oluruz. İlk bu maçımızda. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar o top bizdeydi acı. O top bizde. Bunları kalecileri topu bizim topu çıkartamaz ki. <gasps> Çıkarttı acı. Hocam bunların kalecileri güçlülermiş. Acı. Ay yedik ya arkadaşlar. Arkadaşlar yedik o topu ya. Arkadaşlar kalecileri de çok güçlü. Topa. Arkadaşlar bacağım neden değmedi bu topa? Ne oldu? Ne oldu? Yok. Bacağım neden değmedi arkadaşlar ya? Acı. Arkadaşlar çok kötü direkt. Ben döndü o top ya. Arkadaşlar üç sıfır arkadaşlar. Maçı yenileme. Gol. Çıkarttı. Tamam bende kaldı. Çıkart. Şurada bir gol olsun. Bu da benden bir gol. Yenildik ama arkadaşlar ya. Arkadaşlar yenildik. Takımı alkışlıyor bizi. Ay, tamam. Şimdi arkadaşlar buna karşı kime karşı yapak? Ben Ankara Gücü olayım. Alanyaspor'a karşı hadi arkadaşlar. Doğa koyun. üç üç yıldız üç yıldız bakalım arkadaşlar. Yapabilecek miyiz? Şöyle bir tane vur. Ankara Gücü'nün gücünü. Acı kalecilerden çıkartıyor şutları ya. Çıkartmasın oğlum. İyi, direkten döndü kaleye. Acı. Direkt. Ha. İyi. Gole girdi. Benden bir şut. Gol. Acı.
Altı üç bir. Arkadaşlar yenileceğiz galiba. Arkadaşlar yenileceğiz. Hayır ve gol. Hadi yenildik zaten onu çok. Hayır, tek bir şut. Hiç çıkartamadı. Arkadaşlar bizden Koca Cılay, Hortercör, Ender Gökhan, Hasan Kaya. Arkadaşlar ya Alanyaspor güçlü çıktı. G S. F B. Hadi G S F B. Yenilmeyiz inşallah arkadaşlar. üç yıldıza dört yıldız. Bakalım kim yenecek. Galatasaray Harun. Harun topu çıkartıyor Harun. Güzel bir hareket Harun. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Anam Fenerbahçe. bir sıfır önde. Galatasaray penaltılarda bir şut ve gol. bir bir oluyor. Fenerbahçe'nin bir çıkartabilecek mi? Ha. Arkadaşlar iki bir oluyor. Sayın seyirciler. Şimdi iki iki oluyor Galatasaray. Ha. Arkadaşlar üç iki arkadaşlar. Direkt oluyor. Direkt direkt geliyor. Ha. Topu çıkartıyor. Kaleci. üç üçlük bir beraberlik. Topu tutuyor, topu tutuyor. üç üç beraberlikle maç bitiyor. Arkadaşlar maç üç üç beraberlikle sona. Alanyaspor. Amerikancı. Hadi Amerika. Amerikan futbol ekibi oynayacağız. Zor takım. Alanyaspor'daki zor takım. Alanyaspor topa bir başlıyor. Alanyaspor ilk golü Amerika'ya atıyor. Ağları deliyor. Amerikanlar. Şimdi bir vuruş ve gol.
Bir şu yana bir vuralım. Gol. iki bir oluyor. Yana vuracaklar. Oraya baktı. Gol. Tutuyor. Tutuyor kaleci. Şöyle bir vuruş. Kaleci de kalıyor. Yana vuracak. Direkt oluyor. Topa bir vuruş ve gol. üç bir. Hadi neden zıplamadı kaleci ya? Bir vuruş. Topa giriyor. dört iki. Arkadaşlar şimdi topa vurdu Amerikanlar. Kaleci. Kaleci de kalıyor. Topu kazanan Reme Rau, İsmail Asti, Deniz Vural, Gentle, Roel, Sela Yılmaz. Arkadaşlar A Tüm Ankara Gücü. Hadi bakalım Ankara Gücü'nü yenebilecek miyiz arkadaşlar? on dakikalık yaptım bu videoyu. Çok yıldızı var. Barcelona topa başlıyor. Topa ilk bir vuruş Ankara'nın kalecisi. Güzel bir kurtarış yapıyor. Bir vuruş. Ah, kaleci hareketsiz kalıyor. Bir vuruş. Dur ve gol. Ve gol. iki bir yeniliyor Barcelona. Bir vuruş. Topa yetişemiyor Barcelona. İkide bir gol geçiriyorlar. Messi gol atıyor. Şimdi topu çıkartabilecek. dört üç. Gol girdi kaleye.
Arkadaşlar Barcelona yenildi. Kim atmış? Messi attı. Dördüncü sıradaki Messi. Gol attı. Gol attı tamam. Yenildik. Barcelona karşı bunu yapacağım hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş yıldızı var. Zoruz biz. İlk top. İyi şey. Her zamanki gibi ilk golü çıkartıyorlar. Her zamanki gibi ilk golü atıyorlar. Ya bakalım. Arkadaşlar kalecileri çok güçlü. Açtı. Şuna bir. Şuraya bakalım kaleci. Hop. Gol. Gol gidiyor. Gol. Muhteşem bir gol. Arkadaşlar şimdi üç bir. Barcelona'nın kazanması zor gibi. Messi çok kötü dışarı vurdu. Eli kaydı Messi. Tam dört bir oluyor, Barcelona yenilmek üzere bir takı. Bir gol. dört iki. Top kaleci dünyanın en iyi kalecisi olacak. Çıkarttı ya. dört iki ama yeniliyor. Takım. Hadi on iki dakika olsun arkadaşlar. Alay Spor. Yok bu olmaz. Bu olsun hadi maç. Başlayalım maça. bir, iki, üç, bir, iki, dört. dört yıldızı var. Bir vuruş. Şöyle ve gol. İlk golü atıyorlar. Kaleciyle. Çok kötü dışarı olacak. Dışarı oldu. Top dışarıda. Gol. Gol oluyor. Kaleci de kaldı.
Çok güzel direkt oluyor. iki iki yapıyor. Beraberlik geldi. Bunu da atarsa gol kralı oldu. Bunu da kaleci kurtarırsa gol kralı. Kalecilerin yeniliyorlar. Yeniliyorlar. Bu maça yenildiler. Şimdi Mamin Amerika. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Amin. Amerikan. Bakalım Amin takımı yenebilecek mi Rus şampiyonu? Takım, bizim takım başlıyor. Ve gol. Ve gol. Amerikanlar yeniliyor bir sıfır. Şuraya vuracak. Kaleci de kalıyor. Top. En iyi oyuncusu. Gelenlerin en güçlü oyuncusu bu. Bu ilk gol kralı oluyor. Direkten çıkartıyor. iki bir. Bu ilk gol işi. Zıplayamadı. Nereye yapacağını şaşırdı. Üzülme lan kaleci. Biz yine de golleri geçiririz. Şimdi kaleci o topu çıkartabilecek mi? Topu çıkartıyor. Dünyanın güzel kalecisi. Türkiye oyuncular karşısında çok kötü başladı. Hadi bakalım. Bunu çıkartırsa dünyanın güzel kalecisi olacak. Ha! Gol tutamıyor. Dört. Kim atmışlar? Roman tam atmış arkadaşlar. Golleri onlar atmış. İşte biz de bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bu kadarlık olsun. Hoşçakalın.